Mutfakta TV'den iyi günler. Bugün size doğada yetişmiş bahçenizde olan otlardan karışık bir yemek yapacağım. Bunun için zeytinyağında soğanı kavurdum. İçine kibrit çöpü havuçlarımı attım. Burada bahçemizde bol semizotu vardı ve asma yaprağı vardı. Biliyorsunuz semizotu ve asma yaprağı çok faydalı. Önce asma yapraklarını, doğradığım asma yapraklarını malzemenin içine atıyorum. Biraz yumuşaması için alt üst ediyorum. Sonra elimde koparttığım yabani semizotları. Biliyorsunuz semizotu omega 3 içinde olan bir sebzemiz ve şifa kaynağı. Yarım çay bardağı bulgurumuz vardı. Bu araya bulguru yapıyorum. Yarım çay bardağı da pirincimiz vardı. Bunları sıcak suda ıslamıştım yemeğe başlamadan önce. Bunları şöyle yapıyorum ve geri kalan semizotlarımı üstüne döşüyorum. Bu aşamada ocağımın altını kıstım. Tuz, karabiber, kimyon, kinzi, zerdeçal ve pul biber. Ve tenceremizin o üstünü kapatıyorum, kapağını. 5 dakika bu böyle sönecek.
Bu yemeğin ismi ne?
Semizotlar. Vart vurt cacığı, öteberi cacığı,
Aslında bu Anadolu'da yapılıyor.
Tabii ne varsa onu pişirdim cacığı. Yani bir sürü <laughs> yöresel ismi var ama en çok ben öteberi cacığı olarak şey yapıyorum. İşten gelen annelerimiz aniden çocuklarına sevdikleri bu yemeği domates koymuyorlar. Bu sade pişiyor, pul biberle ve diğer baharatlarla.
Yörüklerin yemeği o zaman, Türkmen Yörük.
Yörüklerin yemeği, dağ köylerinin yemeği. Hala Anadolu'da yemeklere domates koymayan yörelerimiz var. Evde yaptıkları pul biberle yemekleri lezzet veriyorlar. Gerçekten o yemekler daha çok lezzetli oluyor.
Teşekkür ederiz.
Şimdi karıştıracağım ya, göstermeyecek misin orada?
Şimdi mi karıştırıyoruz?
Biraz, biraz sonra. Zerdeçalımı unuttum.
Şimdi biz bu videoyu çektik ya. Ardından Zart Mutfakta, Zurt Mutfakta kanalları da çekip koyar.
Ay. Vallahi billahi artık.
Muhteşem yemek tarifleri falan. Böyle var mı öyle bir site bilmiyorum ama.
Ne yaparlarsa yapsınlar benim araştırmalarıma yetişemezler. Şuna.
Valla abone sayısı olarak bayağı yetişiyorlar.
Olabilir, hiç önemli değil. Bakın.
Ispanak gibi pişiyor.
Aynısı, evet. Ama inanın hem çok hafif hem çok sağlıklı. 1 çay bardağı zeytinyağı koydum sadece. O bulgurla o pirinç
Bu kalsiyum, bu asma da kalsiyum deposu.
tabii ve ekşilik veriyor kendine göre.
Peynirden daha fazla.
Yani şuna bakın. Yani Allah'ın bütün nimetleri, yeter ki insanoğlu baksın. İnsanlar çevreyi kontrol etsin. Birazcık gezsinler, toplasınlar, ağlamasınlar. Şimdi bu zaten sebzeler kendi suyunu koyacak. Onun için tam doldurmadım çay bardağını. Şöyle üstünden gezdirdim. Bundan sonra zaten kaynıyor. Kapatacağım. Kendi suyunda. Fazla pişirmeyin. Vitamini ölmesin. Sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Instagram senin kendi hesabından takip edebilirler. Hülya Erol 54.
Evet. Evet. Hepiniz muhabbetle kalın. Allah, nefis bir koku.
<laughs>
Bu şimdi elinin avucundaki şeye de bir laf ederler. Zerdeçalı.
Ya Allah'ını seversen ben millete dayak attırma bana.
Bak ona da laf ederler.
Ne dayak atacaklar? Cahil insanlar oturmuşlar elimdeki Rabbimin verdiği hastalıktan konuşuyorlar. Cahiller yani.
Tamam, sakin. Haydi hoşça kalın.
Benim.